Hepinize merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın yeni bölümü karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yanımda Fatih var. Fatih ile beraber Brawl Stars oynayacağız. Eğer siz de böyle benimle beraber oynamak istiyorsanız, video çekmek istiyorsanız benimle aşağı yorumlar kısmına yazmanızı istiyorum. Yani eğer istiyorsanız tabii ki de. Unutmadan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Evet, artı 50 like demiş ama siz 10 like ya da 5 like atın yeter. Evet, yeter. <clears throat> Pardon. <clears throat> Evet. <laughs> Hangi etkinliğe katılsak diyelim. Onun istediğini alacağım ben de savaşçı olarak. Nasıl ise. Tamam, hesaplaşma oynayalım o zaman. Hangi savaşçıyı seçeyim dedim. Colt seçmemi istedi. Tamam. Colt seçtim. Evet. O zaman hazır verdim ben. Hemen bekliyoruz onu. Ne yaptım be? <laughs> 550'nin üstünde neredeyse hepsi. <clears throat> Neyse hadi bakalım. İlk maçımız. Evet, hop. İşte Penny var, Penny. Kara tavşan Penny. Allah dur. Tutamadım. Aa, dur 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 dur. 8 bit gelsin. Allah ama nereden çıktınız lütfen? Evet. Hala 5 takım var. Evet. Nerede şimdi bunlar? Dur ben bir taretini kırayım. Tekrar taret koyuyor. Tamam. Allah. Ultim hazır. Çakarım ulti. Gerek yok. Onu alır mı? Ay. Hop ay ay ay. Ultimi bastım desem. Hop kandırsın. Allah. Allah arada bir tane kaldı. Allah ben ölüyorum. Ölüyorum, dayanamayacağım. Ölüyorum, dayanamayacağım. Kaç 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 kaç. Ben vuramadım ultiyi ya. Allah dur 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 dur. Allah Allah Allah. Hadi be hop aldım. Piper sen de gel. Piper sen de gel. Piper sen de gel. Sana da şöyle bir vuralım. Hop. Çok iyi hesaplaşma. Hesaplaşmaya kaldık. Ve winimizi aldık. Mükemmel. Evet.
Aa, ben kulaklık çekeyim. Tam hazır. Carl aldı kendisi. Carl almayı tercih etti. Evet bakalım. Hop, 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 hop. Tamam. Aha bir tane daha yarışçı var. Ana Allah ölüyorum ölüyorum. Allah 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 Allah. Hop fake attım. Tamam. Ben şu iki kutuyu alsam desem ama alamam. Allah. Tamam tamam tamam. Şöyle hop. Hadi ben. Nasıl alamadım ben onu? O beni alacak burada. Leon var Leon. İmdat. Arada kaldım. Öldüm. Evet. 5. olarak bitireceğiz muhtemelen bu maçı da. Orada Dynamike var ya. Tamam, aha. Tamam, 3, 2, 1 doğdum geldim. Allah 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 öl artık. Ya nasıl ya? Ya neyse. Tamam. -5 yedik. Neyse artık. Kupa kaybettik ama yapacak bir şey yok. Hangi savaşçıyı seçeyim diyeyim tekrardan. Bakalım başka bir şey önerecek mi? Colt dursun diyecek. Bir almamı önerdi. Tamam bir olsun. Hadi bakalım. Tekrar hatırlatayım. Ben de böyle video çekmek istiyorsanız yorumlarda belirtin. Tamam. Şöyle. Orada bir tane Nita var. Bir tane vurdum. Dur. Bekle. Bekle. Yavaşlattım Nita'cığım. Allah dur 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 dur. Allah ben öldüm ya. Ölmeseydim keşke. Alır mı zannettim. Evet. Evet. Spike gidiyor. Doğdum. Tamam vurdum bir tane. Tamam güzel. Evet. Tamam o öldü mü? Ölmedi. Ay aksesuar boşa gitti. Dur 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 dur. Sen bir iki dakika dur diyecektim. Evet herhalde bunda da üçüncü olacağız. Ama ne yapalım? Olsun. Oo, çok iyi çok iyi çok iyi Furkan. Ay pardon ne Furkan? Furkan diyorum. Özür dilerim. Evet.
Vurdum bir tane. Olmadı. Hop. Şöyle. Hadi be. Ya gidin. Ay tutamadım. Oo. Hayır, no, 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 no. Öldüm. Evet, üçüncü olduk. Maalesef yapacak bir şey yok. Ben bu kutuları alayım. Evet, şu anda bir iyiyiz. Ama daha rakipleri görmedik. Bakalım. Evet. Şöyle şurada adam var mı? Yok. Ya yine kenardan tutmuşum. Tamam. 8 bit var aşağıda. Allah. Evet. Bibi gel bakalım Bibi. Bu ne yaptı? Şeyle anlamadım. Allah dur dur tamam tamam tamam. Allah. Çok yanlış oynadım. Yükleri şey aldı. Bir dakika kardeşim sen bir ölürsen ölsene sen de. Sen bir öl. Tamam. Doğ hadi artık. Doğ doğ. Oh doğdun doğdun doğdun. Hadi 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 hadi. Zıpla üstüne. Zıpla üstüne. Oo tamam kaçmayı tercih ettin ama yenilmedik. Tamam kaçtı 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 kaçtı. Ben doğdum. Tamam güzel güzel güzel. Evet. Burada Bibi var. Burada Shelly ile Bibi var yani. O takım arkadaşım. Tamam. Uy, fena gitti ve ben de gidiyorum, gittim. Gittim. Üçüncü olduk ya, biz niye üçüncü oluyoruz? Neyse hadi son maç. Son maç mı olsun? İyi hadi son maç olsun. Bu sefer de ben Bibi seçeceğim. Hadi bakalım. Tamam hadi bakalım. Şöyle vuralım. Aşağıda iki tane kutu var. Tamam güzel, onları alayım ben. Ne zamandır da ben Bibi oynamıyordum ha. Bibi çok iyi karakter aslında da ben ne zamandır oynamıyordum işte. Geldim. Buç ileri. Tamam. Allah yok yok yanlış oynadım. Yalnız kaç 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 kaç. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Kaçtım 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 kaçtım. Hadi vur hadi. Vuramazsın öyle işte. Tamam sıkıştırdık.
Öldü öldü, orada öldü. Hop hadi alırız. Aha, özel gücü hazır. Oradan gitmeye kalkarsan ölürsün. Hop uç hadi. Allah. Allah. Tamam, güzel güzel, az daha ölüyordum. Neyse. 7 yüklüyüz, fena değil, iyi. Allah, ölüyorum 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 ölüyorum. Anne anne anne, ölüyorum ölüyorum ölüyorum. 10 yük. Daha yeni niye göstermedi 10 yük olduğunu? Al bakayım. Ya bu. Ben de diyorum. Hayır. Gittik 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 gittik. İkinci olalım lütfen. Tamam, kaçtım buradan. Hayır ama ya, hayır ya. Yine. Ya yine üçüncü olduk ama böyle olmaz ki. Hadi son elimizi atalım. Sonra videoyu bitireyim. Ben yine bibi alacağım. Hadi bakalım. Aşağıda iki tane kutu var. Yukarıda iki tane kutu var. Onu alır. Ben de şu üçünü alabilir miyim? Aynen alırım. Ay. Hayır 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 hayır. Gel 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 gel. Al bak. Allah, ben alırım zannettim. Evet. Ya ben çok kötü oynadım ya. Sakin. 5 saniye. Geldim. Allah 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 Allah. Tamam. Gel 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 gel. Uçurayım. Uçurdum. Al bakayım. Hadi be. Baloncumu attım ama Nita'yı alırsın. Hadi. Hadi be. Tamam. 10 seviye bu arada penisi. Güzel. Acaba hangisi? Ha, ölünce 4 tane atmalı. Aynen. Tamam, güzel. Oo tamam. Nita, Nita, Nita geldi, eyvah. Yine köşede sıkıştık ve yine üçüncü olduk. Evet, yine üçüncü olduk. Neyse arkadaşlar, bilmiyorum kısa mı oldu uzun mu oldu ama bu videodan bu kadar olsun. Dediğim gibi benimle böyle video çekmek isteyen varsa yorumlarda belirsin lütfen. Yorumlarınızı da bekliyorum ayrıca. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.